YouTube Shorts üretirken Shorts'un süresinin önemi var mı? Bunu anlatmak istiyorum. YouTube'un algoritması insanların izlemesi gereken videoları belirlerken insanların duygularını kullanır. Yani bunları manipüle eder. Bu algoritmayı da yazanlar insan oldukları için videoların daha fazla izlenmesi için duyguları anlamak önemlidir. Ben Ümit, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi konuya hemen devam edelim. YouTube algoritmasında Shorts akışını insanlar iki duygu ele geçirir. Bu duygulardan birincisi Goldfish Effect. Diğeri ise dopamin hormonu, yani mutluluk hormonu. Gelin öncelikle Goldfish Effect'ten başlayalım ki bu en çok işimize yarayan duygu. Goldfish Effect nedir bunu biliyor musunuz? Şimdi hadi biraz bunu eğlenceli bir şekilde anlatayım size. Böyle küçük bir dünya hayal edin. Akvaryumda gerçekleşen bu yosunların, kayaların olduğu, renkli balıkların gezdiği bir akvaryum düşünün. Bu akvaryumun içerisinde bir adet altın renginde bir balık düşünün. Bir köşeden diğer köşeye tam hedefine giderken ne yapacağını unutuyor ve geri dönüyor. İşte buna Goldfish Effect diyoruz. Yani akvaryumdaki gidiş ve geliş süresinde yapacağını unutması. Bu da ne kadar ediyor? Tam sekiz ile on üç saniye arasında bir süre ediyor. İşte insanların bazılarının dikkat süresi de bu kadar, yani altın balığın dolaştığı süre kadar. Bu nedenle kısa videolarda bilgiyi hızlı bir şekilde sunmak önemlidir. Çünkü insanlar genellikle öğrendiği bilgileri hemen unutabilirler. Videoya devam etmeden önce bu tarz videolar hoşuna gittiyse kanalıma abone olabilirsin ve beni destekleyebilirsin. Hemen devam ediyoruz. Bir diğer duygu ise dopamin hormonu, yani mutluluk hormonu. Bu hormon bize anlık olarak duygu değişimi yarattırır ve insanlarda mutlu olmayı sağlar. Bu hormon anlık olarak duyguyu değiştirebildiği için bizim işimize oldukça yarıyor. Elbette ki algoritmanın da işine yarıyor. İnsanlar akışta video geçerken bir kumar makinesindeki kola asılmakla aynı duyguyu hissediyorlar. Bir sonraki videonun ne olacağını tam olarak bilmiyorlar ve ne çıkarlarsa ona göre duyguları değişecek. Bizler bu duyguyu insanların daha fazla video izlemesi için kullanabiliriz. Şimdi bu bilgileri toplayalım. Direkt olarak sonuca geçelim. Bu bilgiler ışığında ilk üç saniyede videonun ne ile alakalı olduğunu anlamakla geçiyor. Sonraki sekiz saniye ise odaklanma süresi, yani Goldfish Effect'ten geçiyor. Buraya kadar toplamda on bir saniyelik bir süre elde ettik. Sonraki ise üç ile on saniye aralığında dopamin hormonundan yararlanıyoruz. Tüm bu kazandıklarımıza bir baktığımızda ise on dört ile yirmi bir saniye aralığındaki bir shorts en yüksek patlama potansiyeline sahip bir video olmuş oluyor. Elbette ki istisnalar kaideyi bozmaz. İstisnaların dışındaki insanlar da var.
Ancak videonun içeriği de önemli. Eğer içeriğiniz kaliteli değilse sürenin ne kadar ideal olursa olsun izlenmenizi arttırmayabilir. Sonuç olarak algoritmanın dikkat aldığı faktörler arasında akışı durdurma oranı, izlenme ortalaması da bulunmaktadır. Videonuzu ne kadar izlettiğiniz ve akışı ne kadar durdurduğunuz önemlidir. İdeal bir süre belirlemek zor olsa da algoritmayı anlamak, gereksiz bekleme sahnelerini çıkarmak videolarınızın izlenmesini arttırabilir. İdeal oranları söylemeden geçmek istemiyorum. Akış durdurma oranımız minimum yüzde altmışın üzerinde ise videonuz önerilmeye devam ediyor. Ama bunun devam etmesi için de izlenme ortalamanızın yüzde doksan üçün üzerinde olması gerekiyor. Eğer bu iki değer yüzde altmışın ve yüzde doksan üçün üzerinde ise büyük ihtimalle videonuz önerilmeye devam ediyor. Eğer sizin de videonuz bu değerlere sahipse düzenli olarak izlenme alacaktır. Goldfish Effect ve dopamin hormonunun etkisiyle ne kadar çok şey değiştirebildiğinizi fark etmenizi istiyorum. Aslında bunu size sayısal olarak gösterebilirdim ancak onu bir dahaki videoya saklıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.